Hamur misali toprağı mayalayan <laughs> hiç buradan çok komik görünüyor. Doğanın işine karışma, dökülüyor zaten yapraklar. Hoşgeldin Ekim. Tohum ayıdır Ekim. Bu ayın Ekim yağmuruna darus denir. Bereketli bir yağmurdur darus. Toprağı tohuma hazırlar. Darus yağdıktan sonra çiftçiler tohuma yatak yaparlar. Altına saman sererler. Bu tohumun yangınını alır, ateşini uçurur. Ekim işlemi darus yağmadan yapılacak olursa çiftçiyi kaşıntı tutacağına inanılır. Çünkü darus yağmazsa toprak tava gelmez. Hamur misali toprağı mayalayan bir yağmurdur darus. Bu ay neler çiçeklenir dersen kekik, köy göçüren, şepart, acı çiğdem, boru çiçeği, sonbahar fundası bu ay çiçektedir. Ve Ekim fırtınalara kapı açan bir aydır. Ekim'in başında yaprak dökümü fırtınası gelir. Ağaçlar yapraklarını dökerek kışa bir hazırlık yaparlar. Yapraksız ağaçlar fırtınalara karşı daha dirençlidir. Bu yaprak döküntüsü de toprakta bir bitki örtüsü oluşturur. Bu zamanla hem ağaca besin olur hem de pek çok canlıya besin olur. Yaprakları dökülen ağaçlar sayesinde ağacın altındaki toprak örtüsü ve varsa yanında akan bir su kaynağı güneş alır. Bu da onları kış donlarına karşı korur. Ekim'in dokuzu kuzeyli rüzgarların estiği bir dönemdir. Eskiler der ki eğer kavak ağaçları yapraklarını tepeden dökerse o yıl kış uzun ve çetin geçecek demektir. Ama kavak ağaçları yapraklarını eteklerinden bırakırsa o yıl kış ılık geçecek demektir. on iki Ekim Meryem Ana Fırtınası. Meryem Ana Fırtınası'nda şiddetli gök gürültüleri ve yağmurlar beklenir. Bu Ekim yağmurlarıdır. Yani aslında darustur. Yağmurların başlayacağını hayvanları gözleyerek de anlayabiliriz. Örneğin kaplumbağalar uzun süreli yağışları beklemek için günler öncesinden yüksek tepelere doğru yol almaya başlarlar. Mesela karıncalar şiddetli yağmurlara karşı yuvalarının girişini yükseltirler. Arılar kovanlarına kaçarlar, çekirgeler ormanlık alanlara saklanırlar. Ve kırlangıç fırtınası. Bu ay mevsim göçerlerine yol açan bir aydır. Ve bu ay kuzeyden esen şiddetli rüzgarlar kırlangıçlara da yol açar. Kırlangıçların bıraktığı boşluğa da zamanla sığırcıklar konar.
Ve bağ bozumu fırtınası. Bağ bozumu fırtınası Ekim'de görülse de bağ bozumu bir güne sığmaz. Her yerde farklı zamanda kutlanır bağ bozumu. Bu bir ritüeldir. Neşe, dans, dayanışma, oyun hep bizimledir. Ve bağlarda özellikle bırakılan salkımlar çocukların ve kuşların hakkıdır. O salkımlara dokunulmaz. Ve balık fırtınası. Kuşlar gibi balıkların da göç mevsimi vardır. Ekim'in sonuna doğru sular soğumaya başlar. Yağmur yağar, denizler kabarır, sular soğur, hava soğur ve balıklar da dip rehavetinden kurtulup hareketlenip göç yoluna giderler. E ne diyelim o zaman yağmurlarınla, fırtınalarınla ve atılacak yeni tohumlarınla hoşgeldin Ekim.